Şefim şimdi gel buraya orayı seyret.
Ağzını kapat.
Estağfurullah. Şefim bak gel, gerçek diyorum, gel orayı seyret.
Patlamasın.
Uy dayı.
Hava almıyor.
Yapma.
Hava almadı, patlıyor. Kimse bir şey yapmadı abi.
Şimdi çakma. Şimdi çakma çakma.
Ali patlayacak.
Ali zaten yanıyor o hava.
Çakmak yok mu çakmak?
Ya Ali o sönecek ondan sonra zaten patlama için başladı.
E tamam.
Hava alıyor. Ali sönmedi daha.
Gel. Ya yanıyor yanıyor.
Yanıyorsa o zaman bir şey o sönecek.
O büyümüyor mu peki ateş içeride yandıkça?
O sönüyor.
Uy dayı elimiz. Uy bu. Şefim şefim ne biçim tutmayacak gel bir bak.
Tamam da sen görmedin mi oradan hepsini yanıyordu.
Ha, şimdi çek.
<laughs> Ali poz veriyor.
Şimdi ne kapatsak? Ya bu ne güzel bir şey ya.
Patlatsan onu.
He?
Patlat.
Ya onun kapısını bak, orayı kapat Ali. Bekle biraz.
Ne?
<laughs> Ne oldu ya?
Açam. Karbondioksit. Açam.
Yok yok, bence daha olmamış. Ya, hava alıyorsa zaten sen bırakmıyorsun ki.
Ha gel gel bu gel.
Heh, dur.
Şimdi gel. Ha, korkma.
Bak yine patlaması. Ele kalsın tamam, ne güzel bak. Şimdi diyeceksin ki doğal gaz çıkmış.
Lan söndür, patlat patlat.
Ha, şimdi patlar ama muta. Bu da şimdi çak. Şimdi çak şimdi. Bu da şimdi çaksana çabuk.
Şimdi çak, şimdi çak, şimdi çak. Şimdi şimdi.
Ya korkma ben buradayım ya.
<laughs>
Bum! Yok çok pis
Ya ben buradayım. Karnı açık ha.
Çok kokusu bunun pis ya.
Askerlik var yine.
Dur dur dur. Dur. Dur.
Kar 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 kar. <laughs>
Oh.